Değerli Alya Emlak takipçilerimiz ve sevgili izleyenler, bugün sizler için Balıkesir Gönen ilçesi Alabalık Çiftliği ve mesire alanlarıyla ünlü Dereköy'e geldik. Dereköy'deyiz. Yaklaşık dört ay olmuş mudur Murat abi? dört, üç dört ay önce, beş ay önce bir e, tadilata ihtiyacı olan bir evle yanındaki imarlı arsanın çekimine gelmiştik. Ev bitince çekeceğimizi söyledik. Ev bitti. Sadece iki tane duşakabinle merdivenlerin mermerleri gelecek. Az sonra onları yerinde göstereceğim. Ee, bu yeri size göstermek için buraya geldik. altı yüz metrekare içerisinde iki katlı, ikisi de birbirinden bağımsız, iki ayrı daireye sahip, A'dan Z'ye, tabandan tavana kadar sıfırlanmış evimizin çekimini yapacağız ilk önce. Daha sonra arsamızın çekimine başlayacağız. İkisi de birbirinden bağımsız, ikisinin de tapusu ayrı olan, ikisinin de ayrı ayrı ya da aynı kişinin alabileceği, ikisine de kredi kullanılabilir, kullanılabilir durumda olan yerin çekimi için geldik. Yerimizin ikisinin de arsayı geçmeyelim, karıştırmayalım. Evimiz burası. İki yola cephesi var. Hem aşağıdaki yola hem yukarıdaki yola. Şöyle size ben içerisini ve bahçesini göstereyim. Şu şekilde e, aşağıdaki yol Hafız Hüseyin Bey Köyü ve Mesire alanına, çiftlik yerine, e, pardon neydi? Mesire alanına giden yol.
Mesire alanı,
Aşağısı büyük bir dere. Sağ tarafımızda Alabalık Çiftliği ve köyün içine gidiyor.
Alabalık.
Evet, yerimizin alt kısmı bu şekilde.
Deremiz de doğal dere.
Evet, doğal dere ve hep akıyor. <clears throat> Yabani ördekler dahi geliyor, ben gözümle gördüm. Evet, şöyle bahçemizi biraz daha geniş açıdan gösterelim. Şu anda evimizin bulunduğu altı yüz metrekarelik arsanın içerisindeyiz. Böyle çok da güzel bir ortam var şu anda. Şimdi papatyaları da yakından göstereyim. Bu ceviz ağaçlarımız, zeytin ağaçlarımız.
Ee, burası ekilebiliyor. Daha önce burada marul soğan vardı. Damlama sistemi de kurmuşlar arkadaşlar. Şöyle bir süs bitkisi Murat abi. Evet. Şu molozlar değerli izleyenler kalkacak. Kepçenin gelmesini bekliyoruz. Evet, şöyle duvarlarımız sıvandı. Boyandı. Evet, şöyle ilk önce şu ceviz ağaçlarımızı gösterelim. Duvarımız sınır. Yukarıdaki duvara kadar. Fırınımızda görüyorsunuz. Şöyle hemen bahçeden başlayalım. Şöyle güzel bir çiçek. Hemen bir zeytin ağacı. <clears throat> Ee, ayva ağacı. Doğru mudur Murat abi? Elma ağacı. Şu da elmaydı. Bu şeftali. Birden fazla meyve ağacının olduğu. Ee, eski çiçekler de çıkmış bu arada. Bunların hepsi açacak inşallah. Pislikler kaldırılacak. Bahçemiz bu şekilde. Şöyle üstten de bir gösterirsek. Şöyle. Tam bir Karadeniz'i andıran ortamı var yerimizin. Bahçemizde şu aşağısı arabamızı görüyorsunuz. Komple arkamızda, karşımızda ormanlarla kaplı. Altta da çok büyük ıslahı yapılmış büyük bir deremiz mevcut. Nehir gibi akıyor desem yeri var. Evet, şöyle iki katlı komple revize olmuş. A'dan Z'ye, A'dan Z'ye her şey değişmiş. Ekstra iki tane kırk metrekare balkon dahil edilmiş. Evimizin içine doğru girelim. Evet, girişte hemen mermerler bizi karşılıyor. Şöyle güzel bir, ne diyelim abi? Ee, balkon.
Hem balkon hem veranda.
Veranda, balkon tarzında. Evet, temizliği yapılacak ve mermerler konulacak demiştim. Şöyle girdiğimizde çelik kapısı bizi karşılıyor. Şöyle girişte bir mutfağımız mevcut.
Balkonda kolay çalışılması için.
Evet, balkonun evet rahat çıkmak için şöyle kulaklığı çıkartayım. Şöyle kapıları, laminanti, pimapeni, duvarları, tavanı, her şey yenilenmiş vaziyette. Bu şekilde. Elektrikler aynı şekilde. Sadece kapakları takılacak. Evet, burası mutfağımız. Burası odamız. Burası e, dilenirse yatak odası olarak kullanılabilir. Eskiden burada bu pencerenin yanında bir kapı vardı. Kapı iptal edildi. Burası da yatak odası.
Şöyle sol tarafa girdiğimizde salon ve banyo bizi karşılıyor. Ha, bu arada duşakabinler takılmış Murat abi. Evet.
Öyle mi? Takılacak şimdi.
Evet, klozetimiz, duşakabinimiz. Evet evet takmışlar sağ olsunlar. Yine burada lavabomuz. Şurası da ütü şey, e, çamaşır odası olarak düşünüldü. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi konulabilir. Evet, aşağısı bu şekilde. Bir adet banyomuz.
Üç tane odamız.
Bir, iki, üç oda. Küçük bir hol ve mutfak bir arada. Gayet şık, temiz, ferah. Lambalarımız, spotlarımız hepsi takıldı. Çelik kapımıza kadar. Evet, bir mermer işi kalmış. Burasını gezdikten sonra şöyle kulaklığı bir daha takayım. Çok gezelim Murat abi. Evet, elektrik sayacımızı da gösterelim. Şöyle bir not düşmüştük. yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi üçte en son beton döküldü. Elektriğimiz aktif. <clears throat> Şöyle devam edelim. Burada yine böyle bir bahçemiz var. Ee, tabii betonlar kırılabilir istenirse ya da taş döşenebilir. Şurada tandır fırınımız var. Kullanıma hazır. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yine şöyle büyük bir duvarımız. Ee, yukarıki balkonumuz, iki tane balkonumuz var üst katta. Bu da az önce gezmiş, geç, e, gezdiğimiz alt dairemiz. Su sayacımız orada. Dışarıdaki su giderleri, oluklar, çeşmemiz. Şu an yürümüş olduğum yere, merdivenin olduğu yere e, mermer döşenecek nasip olursa. Şöyle içeri Murat abi sen kapıyı açana kadar ben de şöyle dıştan bir göstereyim. Binanın çatısından akan su evin aşağısına gitmemesi için şuraya da böyle bir çatı yapıldı. Altı komple boş. Altında tavuk, köpek, istediğiniz her şeye bakabilirsiniz. Evet, şöyle üst katımızın girişi. Evet, böyle giriyoruz. Şöyle bu şekilde bir hol bizi karşılıyor. Evet. Daha sonra hemen sol tarafımızda daha önceden yatak odası olarak kullanılan, şöyle gösterelim, bir odamız mevcut.
Pimapenlerimiz ısı yalıtımlı. <clears throat> Çift cam. Bina komple e, mantolama yapıldı, ısı yalıtım yapıldı, boyandı. Söveler takıldı. Elektrik tesisatı, su tesisatı hepsi yapıldı. Sıfırdan duvarlar, sıfırdan mermerler. Şöyle. Holümüzün devamında solda bir lavabomuz. Hemen tekrar şöyle göstereyim. Sıfır klozet, sıfır tuvalet, sıfır banyo fayansına kadar. Burada da Alaturka diye tabir ettiğimiz yer tuvaletimiz mevcut. Evet, şöyle holümüzü gösterdikten sonra sol tarafa doğru geçiyoruz. Evet, aşağısı gibi düşünürsek yine e, holün, yani salonun olduğu yere güzel şirin bir mutfak yapmayı tercih ettik. Evet. Bu şekilde hemen şirin küçük bir mutfağımız. Hemen sağ tarafta şu an güzel bir odamız var. Yatak odası olabilecek kadar büyük.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Manzarası var pencerede.
Evet. Çok çok işçilik yapıldı değerli izleyenler buralara. Bu duvarlara sağlamlaştırmak adına ana hatları ellemeden. Çünkü belli bir kısım betonarme, belli kısmı kerpiç olan bölümlerimiz var. İki odaya yaklaşık elli torba çimento harcandı. Duvarların kalınlığının resimleri bende mevcut. Gösterebilirim. Evet, pimapenlerimiz sıfır takıldı. Şöyle manzaramızı da gösterelim. Çok güzel bir hava ve manzara mevcut. Değil mi Murat abi? Şöyle şurası da hemen büyük nehir gibi akan deremiz, ıslah yapılan deremiz.
Burada yaz kış esinti eksik olmuyor.
Evet, zaten Türkiye'nin en iyi ikinci hava sahasının geçtiği bölgedeyiz. Evet, balkona çıkmadan önce karşıdaki diğer odamızı da gösterelim. Yaklaşık on yedi, on beş, on altı metrekare büyüklüğünde. Yani küçük değil odalar. Yükseklik olarak da şöyle göstereyim. Yeterince fazlasıyla yüksek bu üst kat. Bu da aynı şekilde. <clears throat> Kapılarımız, kapı kollarımız, duvarlarımız, zemin, tavan, taban hepsi yeni. Balkon sıfırdan. Evet, aslında benim için en değerli, en güzel olan yere çıkalım. Çok güzel, büyük bir balkon yapıldı buraya değerli izleyenler. Bu şekilde doğayla iç içe. Çok güzel bir boğaz. Şöyle göstereyim.
Şuradan çok güzel bir hava sirkülasyonu var. Ee, üşüyecek kadar serin. Evet, buradan da bir daha bahçemizi gösterecek olursak bu şekilde bütün köyümüzü, etrafı, her yeri görebiliyorsunuz. Yeterince güzel konumu,
Manzarası.
manzarası, yeniliğiyle beraber çok para harcandı değerli izleyenler. Ee, gerçekten verilen e, paranın hakkını gördüğünü düşünüyoruz. Evet, videomu bitirmeden önce tekrar etmek istediğim bazı notlar var. beş yüz doksan sekiz hatta altı yüz metrekare alan içerisinde iki kattan oluşan komple sıfırlanmış eski bir binamızdı. Komple sıfırlandı. Dış yalıtım, tavan aktarılması, tavan, taban, zemin, kapılar, duvarlar, pencereler, mutfak, e, balkon, mermer, yani aklınıza gelebilecek her şey. Su tesisatı, banyolar, sıfır klozet, sıfır duşakabin vesaire, söveler, elektrik tesisatı hepsi yapıldı. İki ayrı girişi olan, birbirinden bağımsız birinci kat ve ikinci kat, iki ayrı kişinin yaşayabileceği şekilde dizayn edilmiş. altı yüz metrekareye yakın beş yüz doksan sekiz metrekare bahçesi olan, içinde üç, altı, sekiz, dokuz, on tane farklı meyve ağaçları, fırını olan, tavuk kümesi ya da köpek kulübesi yapılabilecek kadar büyük bir e, ne diyelim kileri olan aşağıda. Aşağıdaki banyosu ve yukarıda banyosu ayrı ayrı banyoları olan, üç tane banyosu, altı tane odası olan bu cennet gibi bir yerde Dereköy'den sizleri e, <clears throat> sizlerle vedalaşmadan önce yaptığımız işleri söyledik. Evimizin eski yarısı betonarme yarısı kavgirdi. Sıfırlandı. Kavgir olan yani e, kerpiç olan kısımlara yaklaşık şu kadar boyutta çimentolarla, ramis telleriyle beraber işlem uygulandı. Sağlamlaştırıldı, güçlendirildi. Burayı satışa sunuyoruz. Bakalım burada sabah kahvaltısını yapmak kime nasip olacak, öyle diyelim. Biz e, elimizden geldiği kadar her şeyi iyisiyle kötüsüyle göstermeye çalışıyoruz. Kafanıza takılan bir şey olursa inşaat anlamında yardımcı oluruz. Şurası değişsin, buraya bu yapılsın, bu yapılsın, bu değişsin dediğiniz noktada yine biz yardımcı oluruz. Ben Emrah Çil, kamera arkasında Murat Hocam. Sizin için burayı çekmeye geldik. Bakalım bu sıfırlanmış iki katlı ev hangi değerli izleyenimize nasip olacak? Ee, bize değer verdiğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. İyi seyirler, hoşça kalın, esenlikle kalın. Numaraları sonda ve açıklama bölümünde fiyatı yazıyoruz. Hoşça kalın.